Evet arkadaşlar, elimizde yine bir tane bozuk powerbank var. Bugün de bunun tamirini yapmaya çalışacağız. Herhangi bir şekilde ışıkları yanmıyor. Hiçbir şekilde şarj olmuyor. Bunun problemini anlamaya çalışacağız şimdi. Hemen parçalıyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi içinden 3 tane pil çıkıyor. Gayet güzel monte edilmiş. Isı sensörü de var. Pillerimizin kontakları sağlam. Devre üzerinde herhangi bir yanık vesaire görünmüyor. Hemen pillerimizin voltajını ölçelim. 1, 2, 2, 2 tane. 3 tane. Şuradan da pil. Şu an pilimiz sağlam voltajları. Standartlarda daha yüksek daha iyi. Pillerimizi hemen bir şarj etmeye deneyelim ilk önce. Arkadaşlar bu cihazla hemen hemen bütün pil ve aküleri şarj edebiliyoruz. Çok kullanışlı bir cihaz. Hemen birer artı ve eksi kutuplarımıza mıknatıs yardımıyla kontaklarımızı tutturacağız.
Hemen buradan uygun pil türünü seçiyoruz. Lityum polimer. Enter'a basıyoruz. Kaç volt? 3 tane pil olduğu için aynı voltajda paralel halde 1 amper yeterli olacaktır. 18 volt değil de 1S pil seçeneğini seçiyoruz. 3.7 volt. Bunların normal voltajları 4.2'ye kadar da çıkabiliyor. Enter'a basılı tutuyoruz. Pillerimizi kontrol ediyor. Düşük voltaj uyarısı verdi tahmin ettiğim gibi. O zaman ilk önce arkadaşlar durduruyoruz. Bu yöntemi pek tavsiye etmem. Yalnız deneyen deneyebilir. Benim tavsiyem değildir. Ben kendim yapıyorum bunu. Stop diyoruz. Pil türünden NiCd bataryayı seçiyoruz. Nikel kadmiyum'du herhalde. Enter'a basıyoruz. Evet arkadaşlar, pillerimizi lityum pilde değil de nikel kadmiyum pil gibi şarj etmeye deneyecektik. Cihazımızdan nikel kadmiyum batarya seçeneğini seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Amper limitini 1 amper normal, ideal. Enter'a basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Şu an şarj etmeyi deniyor. Voltajımızı yavaş yavaş yükseltiyor. 3 veya 3.20'ye geldiği zaman nikel kadmiyum seçeneğinden çıkarıp normal lipo seçeneğini seçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an voltajımız 3.20'ye kadar çıktı. Hemen durdurup kendi pil türünü seçeceğiz. Durduruyoruz. Bir kez daha geri çıkıyoruz. Lipo seçeneğine geliyoruz. Enter'a basıyoruz. 3.7. Amperi biraz daha yükseltebilirdim. Yalnız ne olur ne olmaz, düşük tutmada fayda var.
Pillerimizde herhangi bir ısınma var mı yok mu diye kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bu tür cihazlarla şarj ederken hiçbir zaman pilinizi hani bırakıp da gitmeyin, yani başından ayrılmayın. Bu piller çok tehlikeli pil olabiliyorlar. Yani ısınıp patlayabiliyorlar. Çeşitli şeyler meydana gelebiliyor. Dikkatli olmak lazım. İlerleyen zamanlarda amperi biraz daha yükseltebilirim. Çünkü 3 tane pil 10.000 miliamper olduğu yazılı. Yani böyle bir firma bunları yanlış beyanda bulunmaz. Piller de kaliteli, LG'nin pilleri. Evet arkadaşlar, dün pilimizin şarjını evde devam ettirmek zorunda kaldım. <clears throat> Çünkü şarj işlemi bayağı bir uzun sürdü. Yaklaşık 7-8 mah, yani 7-8 bin mah şey aldı. Enerji aldı. Ama buna rağmen powerbank modülü hiçbir şekilde tepki vermedi. Voltajını sizinle birlikte yine bir ölçelim. Bütün pillerimiz aynı voltajda. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yalnız hiçbir şekilde cihaz çıkış vermedi. Hatta yine USB testerımızı da kullanalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tepki vermiyor. Aynı şekilde yani şarj da olmuyor cihaz. Büyük ihtimalle modülde sıkıntı var. Biz şimdi pes etmeyeceğiz. Bir tane bunun yerine şey kullanacağız. Ayrıyeten temin ettiğimiz powerbank şarj modülü takacağız. Evet arkadaşlar, USB şarj modülünden bahsediyorduk. USB şarj modülümüz böyle bir şey.
Resimde de gördüğünüz gibi bir adet USB girişi var. Powerbank şarj modülü, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Bir adet şarj olması için şarj girişi var. Bir adet de çıkışı sağlayan USB portu var. Şimdi bunu söküp pillerden gelen kontakları direkt buralara bağlayarak yeni bir powerbank yapmaya çalışacağız. Hemen işlemimize başlayalım. Hatta bir şuralardan da bir ölçüm yapmak istiyorum ben. Voltaj buralara kadar geliyor. Şimdi hemen pilleri modülden ayıralım. Çalışsa daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Modülü ilk önce farklı bir pilde de deneyebiliriz. Bunu da yapacağız. Elimizde şöyle bir eski pilimiz var. 4.28'de bu gösteriyor. Şu an bağlantılarımız tamam arkadaşlar. Hatta bir kontrol de edelim yine. Voltajın gelip gelmediğini. Şu an voltajımız geliyor. Güç düğmesine basalım. Hiçbir şekilde tepkime yok. Cihazımıza takalım yine de.
İlk önce bir şarj etmeyi de deneyelim. Bütün yöntemleri deneyelim ki aklımızda kalan soru işareti kalmasın. Yine hiçbir şekilde tepki vermedi. Büyük ihtimalle modülümüz bozuk arkadaşlar. Modülümüzü bir kenara aldık. Dediğimiz gibi arkadaşlar pillerimiz sağlamdı. Voltajımız var. Şimdi pillerimize şu modülün ismini unuttum ama açıklama kısmına yazarım. Bu modülü takarak pillerimizden yeniden bir power bank oluşturmuş olacağız. Evet arkadaşlar, bağlantılarımız tamam. Şimdi hemen cihazımızı kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi çıkış gösterdi. 5.10 volt. Hemen şarj olup olmadığına da bakalım. Üzerinde yanan ışık sayesinde de şarj olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi bunu eski yerine monte etmeye kaldı.
Hemen uyuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cihazımız hazır. Şu an yeniden bir testini yapalım. Gördüğünüz gibi çıkış voltajını gösterdi. Hemen şarjını da deneyelim. Şu şekilde içeriden kırmızı ışığının yandığını da görebiliyoruz. Böylelikle bir ürünümüzü daha kurtarmış olduk. Ürün dış bakışta kozmetik açıdan her ne kadar da iyi görünmese de yani güçlü bir powerbank'imiz olmuş oldu. Kurtarmış olduk. Belki ilerleyen zamanlarda ön tarafla ilgili bazı düzenlemeler de yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.